Ne oluyor?
Reçel yiyecek misin?
E niye yemeyeyim ki?
E aç o zaman şunu kapağını.
Ver. E niye açılmıyor lan bu? Aa. Ya nasıl sıktın sen bunu?
Allah aşkına acele et bey. Yoksa onlar gelirler mahvolur.
Ya uğraşıyorum işte be kadın, görmüyor musun ya? Açılmıyor nankör reçel bir türlü.
Dur üstüne kaynar su dökeyim.
Aa,
Ay, ay, ay affedersin. Ee, dur bıçak getireyim ondan şöyle şöyle yapalım. Oh, geldiler. Eyvah. Şimdi evin içine bir sürü insan dolacak.
Nereden de haber alırlar bilmem ki.
Çok kuvvetli istihbarat kaynakları varmış. Açmasak mı acaba?
Canım sen açmasan onlar açarlar nasıl olsa. Git aç da ne olacaksa olsun be.
Eyvah. Ee, ee, hiç zahmet etmeseydiniz Sayın Bakanım, biz hallederdik.
Olur mu öyle şey, ne demek? Nerede oluyor kendileri?
Mutfakta efendim, kocam açmaya çalışıyor.
Buyurun.
Buyurun efendim. Buyurun, Buyurun efendim.
Sayın Bakanım.
Buyurun Sayın Bakanım. Sayın Bakanım. Buyurun efendim. Sayın Bakanım. Bir dakika. Sayın Bakanım buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun. Bir dakika tamam.
Sayın Bakanım kavanoz burada.
Evet efendim, fazla gecikmeyelim de şu kavanozu açalım.
Kavanozu rica edeyim.
Tabii efendim. Bir dakika, bir dakika çocuğum. E, kavanozu rica etsem efendim. E, kavanozu, kavanozu. Evet, şu reçel kavanozu. Aman üstüne aman. Sayın Bakanım.
Ben...
Aa, e, e, buyurun Sayın Bakanım, buyurun.
Bakan Bey, bakar mısınız?
Siz tutun, Sayın Bakanımız açsın. Tamam efendim, alttan tutun. Tutun efendim, çevirseniz. Tamam ama kardeş. Evet, oluyor efendim. Evet.
Ha gayret.
Açıldı.
Başardım efendim.
Bravo. Bravo. Bravo Sayın Bakanım. Bravo.
Neymiş acaba efendim?
Bir bakalım efendim, bir dakika bir bakalım. Ee, Efendim buyurun, vatandaşın reçelini siz de parmaklayın.
Ne reçeli Sayın Bakanım?
Sağ olun.
Harika. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Harika, harika. Ee, Sayın Bakanım, e, kavanozu kapatalım da bir daha açılış yapalım.
Yapalım, peki efendim.
yapalım. Evet. E, gazeteci arkadaşlar resim çekebilirler. <laughs> Siz de lütfen sessiz olunuz.
Bravo! Bravo! Efendim bu reçel kavanozunun açılışı bu aileye, bu memlekete, bu millete hayırlı uğurlu olsun.
Bravo!
Bravo! Gözler bende lütfen.
Bize doğru. Bir daha
Bakan Bey, bakar mısınız?
Bu konuda bir şey söyler misiniz efendim?
Hizmetlerimiz e, sürecektir.
Bravo! Bravo! Harika, harika.
Öbür açılışa gitmeyecek miyiz efendim?
Akşam baskısına yetiştirelim efendim, mümkünse acele edin.
Ne zaman gidiyoruz Sayın Bakanım?
E, hazır bulmuşken bir de konuşma yapmak istiyorum.
Efendim konuşmayı fazla uzatmasak çok iyi olacak. Daha Sümbül Sokak'taki Hayriye Hanım'ın tıkanmış lavabosu açılacak.
Ya, öyle mi? E, o zaman lafımı e, geri alıyorum. E, demek ki bugün işimiz yoğun. E, buyurun çıkalım arkadaşlar.
Buyurun.
Efendim e, kavanoz, reçel kavanozu efendim.
Aa, e, evet, e, haklısınız. E, e, güzeldi de.
E, Sayın Bakanım ben vereyim. E, gel yavrum gel. Al şunu ver ver.
E, hoşça kalın.
Hadi yürüyün çabuk.
Seçim günü yaklaştıkça partiler açışlarını hızlandırdılar. Fabrika, okul, hastane açmalarını anlıyorum da... yani böyle her önüne gelen şey de açılmaz ki. Bunların o için yapmayacakları şey yok vallahi.
Hanım mesajını sakla. Seçim zamanı geldiğinde adaylara verirsin.